Batuhan, hiç motivasyonum yok. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Her yaptığım şeyde başarısız oluyorum. Ne yapacağım? Motivasyonum yok. Ders çalışmam lazım, iş aramam lazım, işimde uğraşmam lazım, bir bok yapmam lazım ama olmuyor, yapamıyorum, motivasyonum yok. Şimdi iki insan düşünelim. Biri enerjik, biri umutlu, biri azimli, biri hedefi net, biri gerçekten hayal ettiği bir gelecek görüyor ve ona doğru gitmek için azimli, heyecanlı. Başka biri daha düşünelim. Bu bu sefer depresif. Hiçbir şey hissetmiyor. Böyle tembel demek istemiyorum. Çünkü tembellik çok boş kullanılan bir şey. Ama böyle bir halsiz, böyle bir enerjini çekiyor. Böyle bir onunla beraber oturmak istemiyorsun. Enerji düşük, ümitsiz, yani ezik bir adam. Bu iki insan arasında ne fark var? Kendilerinin suçu mu? Yani o ikinci adamın suçu mu böyle olması? Değil. İkinci de kendi suçu değil. Birinci de kendi suçu değil. Şöyle bir şey var hayatta. Eğer işler iyi gidiyorsa, tamam mı? Bir şey çaba veriyorsun, karşılığını aldığını düşünüyorsan daha çok yapasın geliyor. Yani bir kızla konuştun, numarasını aldın, süper. Bu sefer bir kıza daha gitmek istiyorsun. Bir tane daha, bir tane daha. Bir iş yaptın, para kazandın. Biraz daha yapmak istiyorsun, biraz daha. Tam tersi olduğunu düşünelim. Bir iş yapmaya çalışıyorsun ama geri dönüş alamıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Ya daha yapmayayım diyorsun. Yorgun oluyorsun. Kazanırken pek yorgun olmuyorsun. Hiç fark ettin mi? Bazı zamanlarda yaptığın işle alakası yok. Herhangi yaptığın iş iyi yapsan da başarılı olsan da sana bir huzur vermiyor, sana bir heyecan vermiyor. Bu da neyden kaynaklanıyor? Her insan farklı. Tamam mı? Her insanın karakteri farklı, yaşadığı yer farklı, ailesi, çevresi, yani kısacası her insanın farklı fırsatları var. Her insan her iş için doğmamış. Doğmuş olsa bile her iş içi imkan çevresinde yok.
Her insanın farklı fırsatları var. Ve eğer insan Allah'ın verdiği o fırsatları değerlendirmezse ne demek? Yani mesela babanın tanıdığı bir yer var. Güzel. Bu arada özel bir şey ilgin olmadığını bahsedelim. O mesela seni çağırıyor. Burada başla diyor. Mesela oraya gitmemek saçmalık olur. Mesela bir konuya ilgin var. Finansa ilgin var. Finansla ilgilenmemek ihanet olur kendine ve senin fırsatlarına. Satrançla ilgin var. Ya da herhangi bir şey önemli değil. Parayı seviyorsun. Parayla ilgili kafa yormamak kendi fırsatlarına ihanet etmek aslında. Ve eğer kendi fırsatlarına doğru gidersen ne demek? Yani korkuyla değil de mesela ya üniversite sınavı çalışacağım ama işsiz kalmamak için çalışıyorum. Böyle biri kazanabilir mi? Kazanamaz. Asla. Ya korkuyla kendini zorlasa zorlasa bile, hadi zorlası diyelim, korkuyla kendini böyle paranoyak ede ede zorlaya zorlaya doktor oldu diyelim. İşsiz kalmadı. Bundan sonra doktorlukta sürekli bir çalışma daha var. Sürekli makale yazmalar, özellikle doçent olacaksan, profesör olacaksan sürekli sunum yapacaksın, sürekli araştıracaksın. O evde ders çalıştığını sürekli yapacaksın. Ve istemeyeceksin, o yüzden o kadar yapmak da istemeyeceksin. O böyle bomboş, her gelen hastaya iğrenerek bakan rezil doktorlardan biri olacak. Bu yapan, kendini zorla üniversite sınavına çalışmak için yapan. Bu adam kendini ihanet etmiş. Neden? Korkuları bunu yönlendirmiş. Ki bu çoğu insan. Benim annem de, annem öyle değil de aile, akrabalarımda çok var. Korkuyla hareket ettiğin zaman istemediğin bir yere gidiyorsun ve kendi fırsatlarını ihanet etmiş oluyorsun. Bu sefer kendi kendine ihanet ediyorsun. Mesela kendi istediğin bir işe odaklansa, tamam mı? Bu sefer önüne başka insanlara açılmayacak kapılar çıkacak. Ne demek? Mesela bir konferansa gideceksin, bir şey gideceksin. Normal bir insan, tamam mı? O konferansa gitse hiçbir sik başarı elde etmez. Oradan bir şey kazanmaz eğer ilgisi yoksa. Ama ilgin olduğunu düşün. Orada insanlarla sohbet ettin. İnsanlarla tanıştın. Konuşmacılarla tanıştın. O seni başka bir yere yönlendirdi. O seni başka bir yere yönlendirdi. Bak önüne bir kapı açıldı. Neden?
Çünkü sen kendini takip ettin. Hani kalbini takip et derler ya. O biraz öyle. Çünkü sana verilen bir fırsat var. Bu fırsat küçücük bir şey de olabilir. Yani bir ilgi olabilir, bir konuya ilgi olabilir. Ya da sendeki bir özellik olabilir. Atıyorum uzunsundur, baskette iyisindir. Bu bir fırsattır. Bunu gittiği yere kadar takip etmek senin sorumluluğun. Senin kaderin burada. Ama sen kendi kaderine eğer ihanet edersen, korktuğun için devam etmezsen bu sefer Allah senin belanı veriyor. Çünkü kendine ihanet etmişsin sen. Korktuğun için. Ölümden korkuyorsun ya da işte fakir kalmaktan. Ki korkuyla hiçbir şey başaramazsın. Çünkü her şeyde bir korkutucu bir, özellikle her önemli yapacağın işte bir risk oluyor. Ve korkarsan yapacak bir şey yok. Ya o riski alman gerekiyor çoğu zaman. Eğer bir şey sana biraz bile ilgini çekiyorsa, böyle bir ip gördün, onu böyle çekmek senin sorumluluğun, senin kaderin. Ve eğer o ipleri çekersen, tam bir tane çektin elinde kaldı ip. Başka bir yere çektin elinde kaldı. Çeke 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 kendi kaderini buluyorsun. Ama eğer çekmezsen, yok, korkuyorum ben, ben güvenli yoldan gideyim. O zaman ne oluyor? Korktuğun en kötü şey başına gelmiyor. İşsiz kalmıyorsun. Ama bu sefer tatminsiz, yalnız, sıkılmış bir hayatın içinde yaşayıp ölüp gidiyorsun. Neden? Çünkü kendine ihanet ettin. Sen sana verilen fırsatları takip etmedin. Ne yaptın? Kaçtın. Hayattan kaçtın, kendinden kaçtın. O yüzden eğer bir konuya ilgin varsa, mesela örnek vereceğim. Benim felsefeye ilgim var. Neden? Ne bileyim ben. Yani bunu ben seçmedim ki. Filozoflar saçma sapan adamlar. Yani özellikle önceden öyle görüyordum. Yani boş boş konuşuyorlar. Hiçbir icraatları yok. Ki çoğu da öyle. Ben şimdi yani bir şey seçme hakkım olsa ben felsefeye ilgi niye seçeyim ki? Ben seçmedim. Ama bana geldi. Tamam mı? Ben de onu takip ettim. Çünkü bu benim sorumluluğum. Sana gelecek fırsat benimle aynı olmayacak. Sen başka şeylere ilgi olacaksın. Mesela kardeşim finansa alakalı. Neden? Mesela benim umurumda değil. Ben hatta işletme okudum. Umurumda değil. Yani sanki karıların dedikodusu gibi. Şu şunu yapmış, bu ülke böyle yapmış, bu şirket böyle yapmış. Bana ne başkalarından lan? Ama ona göre öyle değil. O ipini çekiyor. Önemli olan da bu.
Sen eğer kendi ipini çekiyor musun? Bu demek değil ki bir yerin ipini çekerken diğer fırsatları yok edeyim. Mesela üniversitede başka fırsatlar var. Mühendislik okuyorsun diyelim. Sen tamam mühendislik olmak istemiyorsun ama onun kattığı fırsatlar var. Sosyal fırsatlar var. İşlerle alakalı belki fırsatlar olabilir. Üniversitenin fırsatları var. O bir taneyi takip ederken diğer fırsatı hiç takip etme demek değil. Üniversiteyi bırak. Mal gibi evde otur. İşte finans çalış demek değil. Sana verilen fırsatları takip etmek çok önemli. Tam bir anlamda mühendislik okursun, oradan üniversiteden alabileceğin şeyleri alırsın. Ama asıl kendi istediğin yola doğru da gidersin. Ve eğer tam böyle iki yola çıkmışsa böyle karşına, finans mı işte mühendislik mi, finansçıysan işte burada finans seçmen gerekiyor. Gerekiyor diyorum, öbür türlü kendin uyuyamıyorsun. Kendin pişmanlıkla doluyor hayat. Ve eğer istediğin tarafı seçtin ama rezil oldu hayat. Yine içinde bir gram pişmanlık olmuyor. O yüzden eğer pişman olmayacağım bir hayat istiyorsan, ben öncesinde hep böyle analitik düşünüyordum. Hep böyle şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Şu kızla olmam lazım, bununla olmamam lazım. Şu iş yapmam lazım, şu iş yapmamam lazım. Tamamen saçma ve kibirli bir düşünce. Sanki ben her şeyi biliyormuşum gibi. Ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Ama ne zaman bana ya yukarıyı dinlemeye başladım. Allah'ın bana verdiği fırsatları dinlemeye başladım. O zaman işler düzelme yoluna girdi. Bu zihnimden çıktım, kalbime indim. Kalbime inince bir şeyler açılmaya başladı. Önceden dropshipping videoları yapmıştım birkaç gün önce. Orada öncesinde kendimi zorlamıştım mesela. Ulan internetten biri para kazanacaksa o ben olacağım. Halbuki öyle bir fırsat yok yani. Git git git. Başarısızlık üstüne başarısızlık, başarısızlık üstüne başarısızlık. Yanlış mentörler ama yine de devam et. Ama ne zaman işler düzeldi? Güzel bir mentora ulaştığım zaman bu sefer bir fırsat çıktı. O zaman o fırsatı böyle takip ettiğim zaman bir şeyler olmaya başladı. Öbür türlü zorlayınca hayatı bir şey olacak zannediyorsun. Ulan ben güçlüyüm. Hayatı vura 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 dize getireceğim. Nah getirirsin. Nah getirirsin.
Ben hayattan daha güçlüyüm. Değilsin. Bunu zorla öğrendim. Yani kafamı vura vura vura. Yani fırsat olmayan yerlere vura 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 kimse benim kadar reddedilmemiştir yani. Yaşa oranla. Bu iş olsun, ilişki olsun, herhangi bir şeyde. Ben o kadar zorluyordum ki hayatı anlatamam. Burayı dinlemiyordum, Allah'ı dinlemiyordum. Şimdi bana gelen fırsat olduğu zaman harekete geçiyorum. Fırsatları yakalıyorum. Fırsat geldi, onu çekiyorum. Elimde kalsa bile hiç sıkıntı yok. Ben o ipi çektim. O yüzden üniversitedeysen, bir şeydeysen, bir konu ilgin varsa o konu senin kaderin. Kaderinden kaçma. Bir yere gitmek istiyorsan, şehir değiştirmek istiyorsan, biriyle arkadaşlık kurmak istiyorsan o senin kaderin. Tamam mı? Onu takip et. Ha, ipi çekersin, elinde kalır. Sıkıntı yok. Bu sefer pişmanlığın yok. Ama ben biliyorum her şeyi. İşte mühendislik okursam, tıp okursam, avukat olursam işsiz kalmam, o yüzden onu okumam lazım. Bu sıfır IQ ha. Sıfır IQ hareket. Sakın böyle bir şey yapma. Kalbini dinle. Ben de fırsatlar nerede? İlla bir konu olmak zorunda değil. Baban bir iş yapıyordur. Baban elektrikçidir. Sana da öğretiyordur. Ulan elektrikçiler ne biçim para kazanıyor? Hayır bunu okumama, elektrikçi olmamam lazım çünkü havalı değil falan. Siktir et. Kaderin senin her şeyi ayarlayacak. Şimdi ne kadar kazanıyorlar? Beyaz yakalı oldun ama araban yok, bir şeyin yok. Daha mı iyi? Kesinlikle değil. O yüzden fırsatları takip etmek çok önemli. Fırsatları elin tersiyle çevirmemek ki benim hayatım boyunca yaptım. O yüzden ilgine bak. Küçük fırsatlara bak. Ve çekmeye başla. Oradan çek, oradan çek, oradan çek. Bende şu anda hiç fırsat yok. Tamam. Hayat dediğim gibi absürt bir yer. Albert Camus'un dediği gibi. Sakin ol. Küçük iplere bak. O da yoksa tamam, sıkıntı yok. Kahveni iç. Bu kadar basit. Ama korkunun seni yönetmesine izin verme.